Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıslak kek yapacağız sizlerle beraber. Kakaolu, soslu, az malzemeli, evimizde bulunabilecek malzemelerle güzel bir kek tarifi paylaşacağım sizlerle. Malzemelerimi sayıyorum. bir su bardağı şekerim var, üç adet yumurtam, bir su bardağı sıvı yağım, bir su bardağı sütüm, iki su bardağı unum, bir buçuk paket kabartma tozu, bir paket vanilyam, üç yemek kaşığı da kakaom var. Şimdi kek yapımına başlıyoruz. Şimdi öncelikle yumurtalarımı kırarak kekimi yapmaya başlıyorum. üç adet yumurtamı kabımın içerisine aldım. bir su bardağı şekerimle köpük köpük olana kadar güzel bir şekilde çırpacağım. Kekimi böyle yumurtasını hazırladım. Önce köpük köpük olana kadar bir beş dakika çırpıyoruz. İlk çırpma işlemi her zaman için çok önemli. Ne kadar çok çırparsak kekimiz o kadar güzel kabaracaktır. Şimdi e, sıvı malzemelerini ekleyeceğiz. bir su bardağı yağım vardı. Onu ekliyorum. bir su bardağı da sütüm var. Onu da ekliyorum. Ve sıvı malzemeleri şöyle bir tur daha döndüreceğim. Daha sonra çırpma teliyle devam edeceğiz. Güzelce sıvı malzemelerimi homojen bir şekilde karıştırdım. Şimdi unumu ilave ediyorum. iki su bardağı dediğim gibi unum vardı. Yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. İkinci bardağımı da ekliyorum. Ve güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Unumu güzelce yedirdim. Fazla karıştırırsak hamurumuz söner. Yumurtalarımızı güzelce çırpmıştık, köpürtmüştük. Şimdi burada bir buçuk paket kabartma tozum ve vanilin şekerim var. Onları ilave ediyorum. Ve üç yemek kaşığı da kakaom var. Onları da ilave, onu da ilave ediyorum. Ve güzelce bunları da yediriyorum. Güzelce kakaomu hamurumun içerisine, kek harcımın içerisine yedirdim. Şimdi yağlanmış bir fırın kabına bunu güzelce boşaltacağım. Kekimi yüz yetmiş derece alt üst ayarda pişmek üzere bırakıyorum.
Kekim fırında pişerken şimdi biz de sosunu hazırlamaya başlıyoruz. Sos malzemelerim için bir buçuk su bardağı aynı ölçülerde sütüm var. Yarım su bardağı sıvı yağım, dört beş yemek kaşığı toz şeker. Biz fazla tatlı sevmediğimiz için ben dört yemek kaşığı kullandım. Bir miktar şöyle beş altı parça bitter çikolatam var. Bunu en son eriteceğiz. Burada da bir buçuk yemek kaşığı toz kakaom var. Şimdi sos tencereme öncelikle sütümü boşaltıyorum. Sıvı yağımı boşaltıyorum. Toz şekerimi alıyorum. Kakaomu ve bunu güzelce çırpma teliyle ocağa almadan önce güzelce hepsinin birbirine yemesi için karıştırıyorum. Sosumu ocağıma aldım. Homojen bir şekilde karıştırdım ve yavaş yavaş karıştırarak sosumu kaynatacağım. Sosumu güzelce kaynattım. Kaynadıktan sonra içerisine bitter çikolatalarımı ilave ediyorum ve eritiyorum. Çikolatalarım eridi. Sosumu kaynattım. Şimdi ılınmak üzere kenara alıyorum. Kekim yaklaşık otuz beş dakikadır fırındaydı. Güzelce kızardı. Şimdi ılınmak, ılınması için kenara bırakıyorum. Kekimin ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi böyle kürdanla gelişigüzel delikler açıyorum. Sütünü daha iyi emebilmesi için. Şimdi en zevkli kısma geldik. Çikolata sosunu her yerine eşit miktarda gelecek şekilde yedirmeye başlıyorum. Kekinizi bir gün önceden hazırlarsanız dolapta dinlenirse çok daha lezzetli hale geliyor. Bizim evde en çok tükettiğimiz, çok sevdiğimiz bir kek tarifi bu. Kekim güzelce sosunu çekti. Şimdi dolapta ben bunu dinlendireceğim ve servis yapacağım. Islak kekimi servise hazırladım. Gerçekten yemesi çok keyifli bir kek. Kanalımda deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Denedikten sonra fikirlerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.